Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın gömlek giydiğiniz, uzun gömlek giydiğiniz arkadaşlar. Bakın arkasında da kuyruğu olanı. Bir sürü kızlar bakın arkadaşlarınız olabilir arkadaşlar. Bakın düğüne, derneğe katılabilirsiniz. Belki erkek arkadaşınız evleniyor arkadaşlar. Düğününe katılabilirsiniz arkadaşlar. Bakın evlilik kararı almış birini görüyorum ben burada. Canlarım, evlilik kararı almış biri bu. Görüyor musunuz? Yani belki bu sizin gelinliğinizde olabilir arkadaşlar. Burada da ay var arkadaşlar. Ay parçası gibi bakın görüyor musunuz? Ayınız var. Şurada da gelen kuş kısmetiniz var arkadaşlar. Ata binmişsiniz. Atın da üzerinde elinizi yukarı kaldırdınız. Yani muradınıza ereceğinizi görüyorum ben. Şurada da arkadaşlar bakın. Geçmişi unutup geleceğe doğru yol alacağınızı görüyorum. Bakın görüyor musunuz? Yollar var bir sürü. Geçmişi unutup yeniden başlangıç, yeni hayat başlangıcı. Yükselmek arkadaşlar. Yani kendi işinizde yükselebilirsiniz. Bir işe başlayabilirsiniz. Belki status değiştirebilirsiniz. Bakın bekardınız, evlendiniz, evliliğe doğru görüyor musunuz? Çift, şurada iki insan var, yüz yüze gelmişler. Eski eşiniz de olabilir arkadaşlar. Size dönmeye çalışan biri var burada. Yani yüzü yok ama dönmeye için böyle bir şeyler yalan dolandan olsa da size bir şeyler ayarlamaya çalışıyor. Yani bir bahaneyle gelmeye çalışan birini görüyorum ben burada. Arkadaşlar bakın şurada da bir iki, üç, iki tane insan, bakın yukarıda da kalp var. İkiniz yukarılara, göklere bakıyorsunuz, birbirinizi düşünüyorsunuz. Yan yana bakın, kalpleriniz yan yanda arkadaşlar. Yani yan yanda değilsiniz, yan yana değilsiniz. Aranızda mesafe var arkadaşlar. Mesafede arkası bunu ya sizin hayatınızda biri var ya karşı tarafın hayatında biri var arkadaşlar. Bakın araba yolculuğu var. Ara, yani arabayla gidip gelme mesafe var aranızda arkadaşlar. Bakın şurada da görüyor musunuz böyle oturan bir kadın görüyorum. Sanki bakın şey ağır yengir yani hangi tarafa kayacak gibi görüyor musunuz? İki tarafta sallangaç gibi görüyor musunuz? Kadın oturuyor. İki insanı birbirine oynatıyor arkadaşlar. Böyle iki insanı bir, bir anda oynatan bir kadın var burada. Ayaklarını uzatmış, yaşı büyükçe olan. Aranızda mesafe koymayı, yani iki aranızı açmaya çalışan bir kadın görüyorum ben burada. Bakın şurada da at var arkadaşlar. Atı bağlamışsınız. Atın ahıra koyduğunuzu görüyorum. Ana ama at da çok yorgun vaziyette duruyor arkadaşlar. Sanki ot yer vaziyette değil. Bakın bir sürü şurada da bir at var arkadaşlar. Muradınız arka arkaya. Bir muradınız oluyor arka arkaya. İki tane kısmetiniz arka arkaya geliyor arkadaşlar. Şöyle bir Şurada da bakın bir oturan adam var. Dua ediyor arkadaşlar. Karşısında bir sürü çocuk var arkadaşlar. Böyle çocuklarda destekte bulunabilirsiniz. Düğün dernek olabilir. Sünnet düğünü gibi bir şeye katılabilirsiniz arkadaşlar. Sünnet düğünü yani nikah düğünü değil burası. Hep çocuklar. Gezinen arabalar bakın süslü böyle gezilen yerlere götürülüyor arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şurada da sepeti doldurmaya çalışıyorsunuz. Bir taraftan siz buraya atıyorsunuz. Bir taraftan da alan biri var. Yani çocuklarınızdan biri, yani yatırım yapmaya çalışıyorsunuz. Yani çocuğu okulundan mı artıramıyorsunuz? Yani çocukları okulundan mı yetiştirmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar? İzleyen niyetine dediğim için arkadaşlar yatırım yapmaya çalışıyorsunuz ama bundan sonra önce kendimi, kendimi düşüneceğim. Bakın hiçbir şeyi alamadığınızı, bakın beşli zamandan bu yana çalıştığınızı, elinizde avucunuzda ne varsa ailenizde harcadığınızı, hiçbir şey başarılı olamam, olamamışsınız arkadaşlar. Yani işinizde başarılı olmuş olabilirsiniz. Yani artırım, yani yatırım amacında hiçbir şey yapamadınız. Ama bakın şurada fidanları yeni dikiyorsunuz arkadaşlar. Bir iki tane fidan dikiyorsunuz. Küçük küçük yatırım yapabilirsiniz. Şurada da uçan kuşunuz var. Haber. Arkadaşlar kalp, kalp sevdiğiniz insandan haber gelebilir. Şurada da ejderha var arkadaşlar bakın. Ejderha da yukarıda kuşlarda görüyor musunuz? Yani ağzını açmış. Yani saldırmaya, sizi saldırmaya çalışacak biri var arkadaşlar. Tam hayatınızda olan biri de olabilir. Hayatınıza girmeye çalışan biri de olabilir. Zaten şüpheleniyorsunuz bu insandan. Hayatınızı almaya da korktuğunuzu görüyorum arkadaşlar bu insanı. Bakın uçan kuşunuz var. Horozunuz var arkadaşlar. Şurada ters durmuş kalp var arkadaşlar. Hayatınızda olan insana küskünlük mü yaşıyorsunuz? Dargınlık mı yaşadınız? Yeni yeni. Belki karşınızdaki kişi sizi bilmediğiniz revişte yani kırmış olabilirsiniz arkadaşlar. Küskünlük. Şurası da pencereli kapılı bakın. Böyle bir iş yerinde. dört beş tane erkek arkadaşlar. dört tane de araba var önünde böyle. Sanki bir şeyler dağıtıp getiren bir şirket gibi arkadaşlar sanki. Bakın adında F harfi var. Bakın bu insanla yüz yüze gelebilirsiniz arkadaşlar. Başta aranız iyi olmayabilir yani. Başta bir şeyler söylemeye çalıştı, siz kabul etmediniz. F harfi var bakın bu erkeğin adında. Bir erkekten yüz yüze gelip konuşmanız var. Bakın yüz yüze konuşacaksınız, görüşeceksiniz arkadaşlar. En sonunda da bakın sizin bunun aranızda boy farkı var arkadaşlar. Siz orta boylusunuz, karşınızda insan uzun boylu, boynu eğik vaziyette duruyor arkadaşlar. Sizin uzak, uzundan uzağa siz tanımıyorsunuz arkadaşlar. İki tane kadın var bakın. Arkanızdan sürekli konuşuyor, ediyor. Bakın sizi kıskanıyor arkadaşlar. Sizde var, onda yok yani. Belki sizin vücudunuz fit olabilir arkadaşlar. Bakımlı olabilirsiniz. Burada erkekseniz karizmanız vardır arkadaşlar bakın.
Yani boylu posluysanız bakın karşıdaki insan onu kıskanıyor olabilir arkadaşlar. Şurada da bir F harfi var bakın. Böyle bakınca da F harfinde insanı görüyorum. Bakın köpek var arkadaşlar. Yani dostluklar kurabilirsiniz. Adında bu harfler olan birine. Arkadaşlar bakın şurada da bakın elinizde atı besliyorsunuz arkadaşlar. Elinizde at besliyorsunuz. Yani muradınızı avucunuza gelirken yakalayacaksınız. Yani bir iş konusunda bir yere görüşmeye gidiyorsunuz. Orada buluyorsunuz. Böyle bir durum var. Bir kapı açılıyor. Bakın burada da dua eden biri var arkadaşlar. İki tane insan var. Bakın yüz yüze geleceksiniz, konuşacaksınız ama dikkatli olun, her şeyi anlatmayın. Bakın bu buradan alıp da buraya anlatacak biri var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Canlarım hava yolculuklar var. Hava yolculuğunuz çıkmış arkadaşlar. Biraz gittiğiniz yerde fazla kalmak zorunda kalabilirsiniz. Biraz erteleyebilirsiniz. Yani biraz da kalayım, bu kadar gelmişim, yol yürümüşüm diyebilirsiniz arkadaşlar. Canlarım yorum yapıp abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dört tane evlatsınız. Bakın dört tane civilci görüyorum. Bizde de bir tane tavuk var arkadaşlar. Dört tane evlatsınız ama dördünüz de dört tarafa doğru gittiğinizi görüyorum. Yani hepiniz kendi yuvanızı kurmuş olabilirsiniz. Kendi düzeninizi kurmuş olabilirsiniz. Bir araya gelemiyorsunuz arkadaşlar. Halbuki bir araya gelince aile büyükleriniz o kadar mutlu oluyor ki. Böyle bir durum var arkadaşlarım. Bakalım tabağınızda ne çıkacak canlarım. Abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bakın şurada da hoş geldin, hoş gittin. Bakın sarılmalar var arkadaşlar. Karşınıza insan böyle düzgün, düzenli, işinde gücünde bir insan, bakın sarılma var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yüz yüze geliyorsunuz. Burada da bir erkek var arkadaşlar. Bu erkeği engelleyen ince zayıf bir kadın var. Böyle burnu uzunca olarak çıkmış, ince zayıf saçları omuzlarından bir kadın var. Sürekli böyle bu erkeği engelliyor arkadaşlar. Önüne taş koyduğu çıkmış. Yoksa bu çoktan da bakın size doğru gelecek yol var. Şurada önünde taş koyduğunu görüyorum ben burada. Burada da bir bakın şurada duran bir kız görüyorum. Burada da bir kız var bakın. Elinde tepsiyle arkadaşlar bir şeyler götürüp taşımaya çalışıyor. İki eli de dolu arkadaşlar. İki eli dolu. Şurada da bir erkek bir kadın bakın. Görüyor musunuz? Kadın saçları böyle omuzlarından, karşıda erkeği biraz sakallı bakın. Saçları kabarık çıkmış arkadaşlar. Sarılıyor böyle birbirine. Özlem getiriyorsunuz bakın. Buluşmalar var canlarım bakın. Buluşma, görüşmeler var bakın. İkinize aranızda kalp var bakın. Üçüncü şahıslar varsa aranızdan çıkacağını görüyorum. Bakın yan yana geleceğinizi.
Görüyorum. Burada da kalp var arkadaşlar. Bakın biri de burada bir, bir karı koca sizi birinden tanıştırabilir arkadaşlar. Bakın karı koca biriyle sizi tanıştırabilir. Tanışabilirsiniz. Başta hoşlanmayabilirsiniz. Bu insanın adında S L harfi görüyorum arkadaşlar. S L harfi var bu adamı. Adam olabilir, kadın olabilir, kız olabilir. Bakın burada da arkadaşlar böyle yatan bir hastanız var bakın. Bunu kaldırıp indirmeye çalışıyorsunuz. Belinizi tutuyorsunuz arkadaşlar. Dikkatli olun, belinizi incitmeyin. Beliniz mi acıyor? Böyle belini tutan birini görüyorum ben canlarım. Mecburum ya, ne yapacağım diyorsunuz bakın. Yatıyor oradan buraya çevirmeye çalışıyorsunuz. Kendi gücünüz yettiği kadar arkadaşlar. Bakın şurada da sanki deniz kıyısı gibi. Yeni yeni yumurtadan çıkmış kaplumbağalar var. Denize doğru yürüyor arkadaşlar. Uzun süreden beri yerine işinizde dura, durağanlık varsa yürümeye başlıyor, ilerlemeye başlıyor arkadaşlar. Kaplumbağanın yavruları daha hızlı yürüyor, denize doğru yürüyor. Bakın koşturmacalı. Arkadaşlar bakın şurada da kapınızı önünde görüyor musunuz? Kapınız önünde yılan var arkadaşlar bakın. O kadar dua okuyor ki ailenin büyüklerinizden biri, bakın bu dualar sizi koruyor arkadaşlar. Bakın yılan kapınız önünde yani. Hemen hemen dikkatli olun. Beşli vaktlarda çok güzel haberleşmeler var canlarım. Beşli vaktlarda haber bekleyin. Güzel haberiniz, beklediğiniz haber geliyor. Buluşmalar var arkadaşlar. Bakın iki ikiye görüyor musunuz? Çok mutlu olacaksınız. Bakın halbuki şuradaki erkeğin önündeki yolu da açılacak gibi ikili vaktlar var. Bakın bu erkeği arkasında iki çocuğunu, karısını bırakıp gelecek gibi çıkmış canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.